Sabah atanda görürsün. Onda onu kutlarız.
Hakiki melekli şalağı.
Güneş onları
Hazreti Nuh döneminden kalma bir tohum olarak yörede adlandırılıyor. Rivayete göre tufan sonrası gemi karaya oturduktan sonra Hazreti Nuh ilk tohum fidesini Iğdır'ın Melekli beldesine dikmiş. Ve bu tohumlardan birisi de Melekli şalağıdır. Daha sonra arkasıca şalak domates, şalak kayısı. Bu şalak sözü çok eskiye dayanan bir tabirdir. Hakiki melekli şalağı 5 kilo civarında.
Coşkun.
O da tam asıdır ha, tam.
Kralı.